Nefis Yemek Tariflerinden İzmir köftesi tarifi. 500 gram kıyma, 1 adet yumurta, 1 adet rendelenmiş soğan, yarım demet maydanoz, 1,5 su bardağı bayat ekmek içi, karabiber, kırmızı pul biber, kekik, tuz eklenir, köfte yoğrulur. Köfteler parmak uzunluğunda ince ve uzun şekil verilip dinlenmesi için tabağa sıralanır. 4 adet patates elma dilimi şeklinde kesilerek kızgın yağda hafifçe kızartılır. Tam pişmeden havlu kağıt üzerine alınarak fazla yağı süzülür. Patatesler kızardıktan sonra aynı yağda köfteler hafif kızartılarak yine havlu kağıt üzerine alınır. Ayrı bir tavada 3-4 yemek kaşığı yağda 1 tatlı kaşığı salça kavrulur. 3 adet rendelenmiş domates eklenerek 10 dakika pişirilir. Kekik ve tuz eklendikten sonra 1-2 dakika daha pişirilir ve ocaktan alınır. Fırın kabına bir köfte bir patates olacak şekilde dizilir. Köftelerin üzerini kapatacak şekilde domatesli sostan dökülür. Üzerine biber ve domates dilimleri dizilir. 1 çay bardağı kadar sıcak su eklenerek önceden ısıtılmış 190 derece fırında patateslerin üzeri kızarıncaya kadar pişirilir. Şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalının hazırladığı diğer videolar için ekrandaki bağlantıları kullanabilirsiniz. Nefis Yemek Tarifleri videolarını kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmanızı öneririm. İlginize teşekkürler.